Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. onuncu sınıf okul matematik kitabınızın bir iki konu değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. elli birinci sayfadaki birinci sorumuza hemen bakıyoruz. Aşağıdaki deneylere ait örnek uzayları ve bunlara ait olayların kümesini yazınız demiş. Hemen A sorusuyla başlayalım. Hilesiz madeni paranın iki paranın havaya atılması. Arkadaşlar örnek uzayı yazıyorum şu an. Süslü parantezimi açtım. Ne olabilir iki para? Yazı, yazı gelebilir veya yazı tura gelebilir veya tura yazı gelebilir veya tura tura gelebilir diyebiliriz arkadaşlar. Bu benim örnek uzayımdır. En az bir yazı geldiği durumu soruyor. Onu yazacak olursak şuraya A kümesi diye yazalım arkadaşlar. En az bir yazının geldiği hangi durumlardır? Yazı yazı geldiği durumdur. Yazı tura geldiği durumdur veya tura yazı geldiği durumdur. Gördüğünüz üzere en az bir yazının geldiği üç farklı durum vardır diyebilirsiniz. B'ye geçelim. Hilesiz bir zarın masaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayının beş olması olayı. İlk önce örnek uzayımızı şuraya yazalım. Örnek uzay hilesiz bir zar olduğu için, bir zar olduğu için gelebilecek değerler bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Üst yüze gelen sayının beş olması olayı diyor ise bu olayı A kümesiyle gösterirsek bana sadece beş gelmesi olayını sormuş. O yüzden örnek uzayımız B şey e, olayımız da bu şekilde bir elemanlı bir küme olacaktır. Geldik C'ye. Hilesiz bir zarın masaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayının en az bir olması olayı. Örnek uzayımızı yazıyoruz. Bir zar olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıyoruz. En az bir olması olayını ise A kümesiyle gösterdiğimizde en az bir gelecek. Dolayısıyla iki gelmesi sağlar, üç gelmesi sağlar, dört, beş ve altı gelmesi de sağlayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada örnek uzay kümesi olay kümesine eşittir diyebiliriz. Ç'ye geldik. Hilesiz iki zarın masaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların aynı olması olayı. Şimdi bakın örnek uzayı yazacak olursak buraya sığmaz. Çünkü iki zar attığımızda otuz altı farklı durum olacaktır. Ben şöyle ufak bir kesit göstereyim. Mesela bir bir gelebilir, bir iki gelebilir. Sonra devam eder. Ondan sonra ikiler başlar. iki bir gelebilir, iki iki gelebilir. Sonra devam eder. En sonda da işte ne olur? İşte e, beş altı olur, altı altı olur gibi beş altı sonra da altı altı gibi sıralı ikililer gelecektir. Yani otuz altı farklı durum olacaktır. Örnek olay, örnek uzayın bir olayı istenmiş. O da üst yüze gelen sayıların aynı olması olayı. O da bir bir geldiği durumdur. iki iki geldiği durumdur. üç üç geldiği durumdur. dört dört geldiği durumdur ve beş beş altı altı geldiği durumlardır diyebilirsiniz. Bu kümenin eleman sayısı da kaç yapacak? altı yapacak. Yeri geldiğinde ileride bunları olasılık sorularında yine kullanacağız. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun bir şekilde doldurunuz. Hilesiz bir madeni paranın havaya atılması deneyinde üst yüze gelen yüzün yazı veya tura olması olayı nedir? Kesin olaydır. Yani yazı veya tura gelecek para attığımızda, değil mi? Kesin olay. Paranın dik gelmesi olayı ise imkansız olaydır. Bir örnek uzayda tanımlanan her bir olayın gerçekleşme olasılıkları aynı ise bu tür olaylara eş olasılı olaylar adı verilir. Eş olasılı. C'ye geldik. Bir örnek uzayın iki ayrı olayının kesişimi boş küme ise bu iki olaya ne deriz? Ayrık olay deriz. Sonra geldik Ç'ye. Aynı örnek uzaydaki A ve B olayları nasıl olduğunda P A artı P B bir olur? Tümler arkadaşlar. Tümleyen, tümler, tümleyen de diyebiliriz. Geometriden tümler geldi. Tümleyen olaylar olduğunda diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldik. Doğru yanlış sorusu. Hilesiz bir zarın üst üste dört kez havaya atılması deneyinde örnek uzay iki yüz on altı elemanlı olur. Bu yanlıştır. Zarı attınız altı ihtimal, altı durum, altı durum. Eğer üç kez havaya atsaydık iki yüz on altı olacaktı. dört kez havaya attığımız için altı üzeri dört olacaktır. Bursa'ya geldik. A imkansız olay ise A'nın olayı olma olasılığı birdir demiş. Hayır, imkansız olayın olasılığı sıfırdır. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Geldik C sorusuna. Kümesi eş olasılığı bir örnek uzay ise A olayının olma olasılığı beşte birdir demiş. Dolayısıyla bu doğru. Neden? beş tane eleman var. Tüm durumların sayısı beş. İstenen durumların sayısı da A gelmesi. O yüzden üçüncü sorumuz da doğrudur diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza.
Hilesiz üç madeni para aynı anda havaya atılıyor. Paranın üst yüzüne en az bir kez tura gelmesinin olasılığı nedir demiş. Şimdi hilesiz üç madeni parayı attığınızda iki çarpı iki çarpı iki sekiz farklı durum vardır. Aynı anda havaya atıyorlar. Üst yüzüne en az bir kez tura gelmesi. Şimdi burada sekiz durumdan da bahsedebiliriz. Aslında en az bir kez tura gelmesini istiyorsa bir tura gelmesi yeterli veya iki tura gelmesi veya üç tura gelmesi durumlarını değerlendirmemiz. Tabi bunların yanına yazılar gelecek. Bizden istenmeyen aslında bir durum var. O da üçünün yazı geldi. Üçünün de yazı geldiği sadece bir durum vardır. Bunun dışındaki sekiz durumun, yani bunun dışında bir durumun dışında da kaç durum? yedi durumun tamamında en az bir kez tura gelecektir. Dolayısıyla istenen durumların sayısı yedi, tüm durumların sayısı sekiz. Bunu şöyle de açıklayabilirim net görün diye. Şöyle bir silelim. Bakın olabilecek sekiz durumu da yazayım net bir şekilde görün. üçü de tura gelebilir. Sonra bir tane yazı gelebilir. Bu yazı sonda olabilir. Ortada olabilir. Bir de nerede? Başta olabilir. Sonra bir yazının geldiği durumları yazdıktan sonra iki yazının geldiği durumlara bakalım. Tura, yazı yazı. Bu sefer tura ortaya gelebilir. Yazı, tura yazı. Bu sefer tura sona gelebilir. Yazı, yazı, tura. Ve bunun akabinde iki yazı geldiği durumdan sonra da üç yazı geldiği durumu söyleyebiliriz. iki, dört, altı, sekiz durum var görüyorsunuz. En az bir kez tura gelmesi duruyor. Bakın bunların en az bir kez bir turası var. En az bir kez bir turası mevcut. Dolayısıyla istenen durumlar sarılar yedi, tüm durumlar sekiz olduğundan yedi bölü sekiz olacak. Cevabımızı da şuraya tekrar yazalım. yedi bölü sekiz diyebiliriz. Geldik beşinci soruya. A B C gibi üç atın koştuğu bir yarışta A'nın kazanma olasılığı B'nin kazanma olasılığının dört katı. Böyle sorularda A'yı, B'yi ve C'yi yazın. Daha sonra bu olasılıkları yazalım. A'nın kazanma olasılığı B'nin kazanma olasılığının dört katı ise, ki B'nin atının kazanma olasılığı diyor. Biz B'nin kazanma olasılığına X diyelim.
Dolayısıyla A'nın kazanma olasılığı dört x olacaktır. C'nin kazanma olasılığında üç katıdır. Arkadaşlar ortak özne var. A'nın kazanma olasılığı C'nin kazanma olasılığının üç katı. Dolayısıyla dört x bölü üç diyebilirsiniz. Şimdi burada rasyonel bir ifade çıktı. Normalde bu olasılıkların toplamı kaç olacak? bir olacak. Ben bunu rasyonel olmadan da yaparım ama şimdilik şunu yapalım. Öbüründe farklı bir renkle çözeyim sizlere. Şurayı topluyorum. Ne olur? beş x artı dört x bölü üç eşittir bir. üç kere beş on beş. dört ile toplarsak on dokuz x bölü üç eşittir bir. Her iki tarafı üç ile çarpıp on dokuza bölersek x de buradan üç bölü on dokuz olacaktır ki zaten biz x diye B'nin B atının kazanma olasılığını demiştik. Burada da görmüş olduğunuz üzere B atının kazanma olasılığı üç bölü on dokuz çıktı. Başka ne olabilir? Şöyle yapabilirsiniz. Şunların her birinin üç katını alın. Şu on iki x olur. Şu üç x olur. Bunu da üç katını alırsak üçler gider. dört x olur. Yine bu toplamları bir eşitleyip x'i bulacaksınız ama finalde bir de üç ile çarpacaksınız. Bunu unutmamanız gerekiyor. Altıncı soruya geldik. Hilesiz bir zar yüzlerindeki her bir sayının gelme olasılığı o sayının karesiyle orantılı olacak şekilde düzenlenerek hileli bir zar. Bakın gelme olasılığı o sayının karesiyle orantılı dediğine göre zarın üzerinde bir yazıyor. birin gelme olasılığı K. iki yazıyor. iki K. iki yazıyorsa o zaman kaç K? Karesiyle orantılıysa dört K. üçün gelme olasılığı karesiyle orantılıysa dokuz K. dördünki on altı K. beşinki yirmi beş K. altınınki de otuz altı K yapacaktır. En çok üç atmak oyunu kazanmak anlamına geliyorsa oyunu kazanma ve kazanamama olasılıklarını bulunuz demiş. Şimdi burada altıncı sorumuzda ne yapacağız? Bunları bir tüm toplayıp şunu yapabiliriz. Tüm olasılığı bulabiliriz. Tüm durumların sayısını tespit edebiliriz. Şöyle yapalım. Toplayalım ve toplam kaç K olduğunu bulalım. Şöyle kabataslak topluyorum ilk önce. otuz, yirmi daha elli, on daha altmış, dokuz daha altmış dokuz, dört daha yetmiş üç, bir daha yetmiş dört. Şurada bir altı kalmıştı. seksen. Şurada bir beş kalmıştı. seksen beş. Burada bir altı kalmıştı. doksan bir K olacaktır. Şimdi en çok üç atmak oyunu kazanmak anlamına geliyorsa en çok üç atma olasılığımız K artı dört K artı dokuz K'dır diyebiliriz. Tüm durumların sayısı da biliyorsunuz ki doksan bir K. Topladık. dokuz, dört daha on üç. K daha on dört K bölü doksan bir K yapacaktır. K'lar gittiğinde on dört bölü doksan bir benim kazanma olasılığım olacaktır. Kazanamama olasılığı nedir? Bu doksan bir durumun geriye kalan on dörtten farklı olan durumlarıdır. doksan birden on dördü çıkarıp altına gene doksan bir yazabilirsiniz. Veya birden şöyle de yapabilirsiniz. Daha öğretici olur şöyle yazarsam. Tüm olma, olayın olma olasılığı bir. on dört bölü doksan bir çıkarırsanız o da bize yetmiş yedi bölü doksan biri verecektir diyebiliriz. Çünkü bir şeyin olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı birdir. Geldik yediye. Kümesinin alt kümelerinin her biri kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Şöyle hatırlayalım. altı elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardır? iki üzeri altı yani altmış dört tane alt kümesi vardır. Torbadan rastgele çekilen kartta ikinin yazıp beşin yazmaması olasılığı kaçtır diye sormuş bizlere. Şimdi ikinin burada bir elemanlı alt kümeler, iki elemanlı alt kümeler, üç elemanlı alt kümeler bu şekilde altı elemanlı alt kümelere kadar gidecek. Kartta ikinin yazmasını ve beşin yazmama durumunu istiyorsunuz. Dolayısıyla şöyle bir hesap yapabiliriz. Kartta ikinin yazdığı kaç durumlar vardır dersek şu oluşur. Mesela bir elemanlı kümelerde ikinin yazdığı kaç tane vardır? Bir eleman vardır sadece. Çünkü bir elemanlarda ikinin yazdığı bir küme vardır ve bu da beşi içermez. Dolayısıyla bir elemanlılarda bu vardır. Şimdi iki elemanlılarda ikinin şöyle yapalım. İki elemanlılarda ikinin olmasını istiyorsunuz. beşin olmamasını istiyorsunuz. Dolayısıyla beşi çıkardığında geriye beş eleman kalıyor. ikiyi de zaten koymuştuk. Geriye dört eleman kalıyor. O zaman buraya kaç farklı ihtimal var? dört farklı ihtimal var deriz. O zaman bir kere işte bu da şöyle dört farklı küme yapacak. Yani iki, bir, iki, üç, iki, dört ve iki, altı olmak üzere dört eleman da buradan gelecek. Şurada bir eleman vardı. Şimdi gelelim üç elemanlılara. bir, iki, üç.
ikinin bulunmasını istiyorsunuz. Şimdi buraya ne yapacaksınız? beşin olmasını istemiyorsunuz. iki eleman seçeceksiniz. Hangilerinin arasından? Diğer dört elemandan iki tanesini seçeceksiniz. Ve siz bunun da ne olduğunu biliyorsunuz? altı olduğunu biliyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyorum. dört elemanlı alt kümeleri düşünelim. dört elemanlı alt kümelerde ikinin kesinlikle bulunsun istiyorsunuz. beş dışında buraya dört elemandan kaç tanesini seçeceksiniz bu sefer? üçünü seçeceksiniz. dördün şu kombinasyonu, dördün birli kombinasyonu da dört olacaktır. dört elemanları yazdıktan sonra son olarak beş elemanları yazacağım. iki, üç, dört, beş. Ne yapacağız? Buraya ikiyi koyacağız. Diğer elemanları seçeceğiz. Nereden? Diğer dört elemandan dördünü de bir farklı durumda seçebilirsiniz. Zaten dördünü yazacaksınız. Hocam niye altı elemanlı alt kümeyi düşünmüyorsunuz? altı elemanlı alt kümede iki de vardır, beş de vardır. O yüzden benden istenen durumlar fark ettiyseniz bir, dört, altı, dört, bir. Ne yapıyor bu toplam? dört, bir daha beş. altı, dört daha on, on beş, on altı. Bunları topladığınızda istenen durumların sayısının on altı olduğunu görüyorsunuz. E, istenen durumların sayısı on altı. Tüm durumların sayısı ise neydi? altmış dörttü. Bu işlemi sadeleştirirseniz ne bulacaksınız? bir bölü dört bulacaksınız dedik ve sekizinci soruya geçtik. üç ile tam bölünen tüm iki basamaklı doğal sayılar arasından seçilen bir sayının dört ile tam bölünen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi üç ile tam bölünebilen tüm iki basamaklı doğal sayılar arasından seçiliyorsa tüm durumlarımın sayısı üç ile bölünebilen iki basamaklı sayılardır. Dolayısıyla üç ile bölünebilen ilk iki basamaklı sayımız on iki, on beş diye gidecek. Burada iki basamaklı üç ile bölünebilen son sayımız doksan dokuz olacaktır. Acaba biz burada tüm durumların sayısını nasıl buluruz? Şöyle bir terim sayısı formülü görmüştük. Son terim eksi ilk terim artış miktarımız üç artı birimiz vardı hatırlıyorsanız. otuz üç yapar, doksan dokuzu üçe bölersek, on iki üçe bölersek dört yapar. otuz üçten dört çıkardık. yirmi dokuz artı birden cevabımız ne çıktı? otuz. Yani sekizinci durum soruda tüm durumların sayısı otuz. dört ile tam bölünen bir sayı olma olasılığı diyorsa hem üçe hem dörde bölünen sayılardır. Onlar da aslında on ikinin katı olan sayılardır. Ne onlar? on iki, yirmi dört şekli otuz altı diye gidecek. on ikinin katı olan son sayımız hangisi? doksan altı. Yani iki basamaklı son sayı doksan altı. Şimdi burada terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarımız on iki artı bir olacaktır. Arkadaşlar doksan altı on ikinin sekiz katı, sekizden bir çıkar yedi, bir ekle tekrar şuradaki bir ekle. sekiz durumda burada olacaktır. Dolayısıyla istenen durumların sayısı sekiz. Tüm durumların sayısı otuz.
Oranladığımızda ikiye böldüğümüzde dört bölü on beş yapacaktır olasılığımız. Müsaadenizle devam ediyorum. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bütün yüzleri eşkenar üçgen olan piramite düzgün dört yüzlü denir. Evet. Bir düzgün dört yüzlünün üç yüzünde A, bir yüzünde T harfi yazılıdır. Anlaşıldı. Bu düzgün dört yüzlü bir kez havaya atıldığında yan yüzlerinde sırasıyla ve yönüne bakılmaksızın ata harflerinin görülme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar yan yüzlerinde A, T ve A harflerinin olmasını istiyorsa bu görünmeyen, yani yere değen, temas eden yüzeyin üzerine A gelmesi durumunu soruyor aslında. E biz bir dört yüzlüye attığımızda yere düşme olasılığı olan dört tane yüzeyi vardır. Benden ne istiyor? O alt tarafa A gelmesini istiyor. Kaç tane A var? üç tane A var. Soru bu kadar kolay arkadaşlar. ona geldik. İçinde üç mavi, dört kırmızı, özdeş top bulunan bir torbadan rastgele iki top çekme deneyi yapılıyor. Çekilen toplardan birincisinin mavi, ikincisinin kırmızı olması, çekilen topların farklı renkte olması, yukarıda verilen iki olayın olasılıklarını bularak karşılaştırınız. Olasılıkları arasındaki farkların nedenlerini açıklayın demiş. Şimdi çekilen toplardan birincisinin mavi olma olasılığı, bakın üç mavi olduğu için üç bölü tüm durumların sayısı yedi çarpı ikincisinin kırmızı olma olasılığı. Şimdi burada detaylı bir durum var. dört, bir kere ben ilkinden mavi çektiğim için kırmızı sayısında bir değişiklik olmadı. Burada şuna dikkat edeceğiz. Acaba top geri atılıyor mu? Atılmıyor mu? Bunu nasıl düşüneceğiz? Özdeş top bulunan bir torbadan rastgele iki top çekme deneyi yapılıyor. İkincisinin kırmızı olma olasılığı. Şimdi biz bunların aynı anda çekildiğini varsayarak gittikçe azaldığını düşüneceğiz. dört bölü altı diyeceğiz. Dolayısıyla sadeleştirelim. üç, altı ne olsun? Şurası iki olsun. iki ile sadeleştir. Olasılığımız ne çıktı? iki bölü yedi çıktı. Şimdi Bursa'ya geldiğimizde çekilen topların farklı renkte olması diyorsa, şimdi burada az önce birincinin mavi olduğunu söylüyordu. Bursa şıkkında ise şöyle bir yorum yapacağız. Mesela ilkinin mavi, ikincisinin kırmızı diyorduk ya. O kaç çıkmıştı? iki bölü yedi. İsterseniz tekrar hesaplayalım. İlkinin mavi olması, ikincisinin kırmızı olması dedik. Veya ne olabilir? İlki kırmızı olabilir. dört bölü yedi olasılıktır. İkincisi ne olabilir? üç bölü altı olabilir. Şimdi üç bölü yedi, dört bölü altı. Şöyle üç ile altıyı sadeleştirdik, ikiyi sadeleştirdik. Şurası ne yaptı? iki bölü yedi yaptı. Artı üç ile sadeleştirdik, altı ile sadeleştirdik, iki ile sadeleştirdik. O da iki bölü yedi yaptı. Toplarsak dört bölü yedi yapacaktır. İkinci sorumuzun cevabı. Niye farklı çıktı bunların cevabı? Çünkü burada ilk soruda benden özellikle birincisinin mavi, ikincisinin kırmızı olmasını istiyordu. Alttaki soruda ise farklı renkte olmasını istiyor. Yani e, farklı renkte olması derken ilki kırmızı, ikincisi mavi de olabilir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kolay gelsin.